Evet, bu arada ufak ufak yorumlara da başlayabiliriz. Yiyenler varsa. Mesela salatayla başlayalım Murat. Salatadan yedin değil mi?
Salatası çok güzel.
Ha, bitirmişsin zaten.
Ben hoşuma gitti.
Ha, beğendin.
Beğendim. Dün de beğenmiştim zaten.
Tamam.
Salataları genelde beğeniyorum. Yemeğe yorum yapabilir miyim?
Tabii. Ha, dur gelsin Eda.
Yemeğin püresi yenmeyecek kadar kötü.
Ah, yenmeyecek kadar daha neler.
Yenmeyecek kadar, evet.
Evet, çok tuzlu.
Yenmeyecek. Çok yoğun bir et kokusu var.
Neden?
Yanlarından almaya çalıştım biraz böyle kenarlarından. O kadar yoğun bir et kokusu var ki pürede. Yediniz mi siz?
Et kokusu mu?
Et böyle et yoğun yoğun.
Et var üstünde.
Sostan olabilir mi Murat Bey?
Üstünde et var.
Sostan.
Birlikte yediğiniz için olabilir ama yani bu gayet normal bir şey.
Eti daha yemedim.
Adı üstünde patates yatağına demişim ben orada yani.
Ben bir servis alabilir miyim? Şu etimden yiyeceğim.
Bıçak mı istiyorsunuz?
Çatal.
Var çatalı, niye bir daha istiyorsun?
Nerede burada? Çatal sorunumuz var bizim.
Ama
Bir saniye dur dur. Var çatalın elinde, niye bir daha istedin?
Patates püresi bulaşmış ya. Bunu yiyemiyorum ya Zuhal Hanım, bunun için.
Ne demek o ya?
Yiyemiyorum.
Ne demek yiyemiyorum?
Gerçekten yiyemiyorum. O kadar yoğun ki.
Anlamadım.
Ben anlamadım neyi demek?
Patates püresi çok.
Patates bulaşmış çatala, yiyemiyormuş o çatallı eti.
Bunu kenara koyacağım.
Üzerindeki eti nasıl yemeyi düşünüyorsunuz Murat Bey?
Üzerindeki eti yemek istiyorum şu an.
Şimdi bir tane daha servis getirebilir misiniz? Ona da et bulaşmış ya. Yani anladınız mı? Tekrar git gel yapmayın.
zaten o birlikte yenecek.
Şimdi ağzımda yemek varken de konuşuyorum.
Evet.
Bunu sizin birlikte yemek yerken bunu peçeteye silmek istemedim.
Yoğun yoğun.
Ya Allah aşkına zor mu? Şunu alırsın.
Niye bu yemeğin bir şeyi tamamlayıcısı patates püresi.
Bu bak.
Ama
Görüyor
Sanki farklı bir şey.
yiyemiyorum.
musunuz? Görüyor musunuz?
Yiyemiyorum ama.
Yani bir çatal tutamayacak kadar da bu yemeği bilememeniz beni üzdü açıkçası.
Çatal tutamayacak kadar derken ben bunu ağzıma götürüp bunu temizleyemem.
Yiyemeyeceğim kadar kötü diyor püre.
Yani neresi kötü? Onu çok anlayamadım ben.
Siz yiyor musunuz püreden?
Evet yedim. Gayet de lezzetli.
Ne kadar ağır değil mi?
Nesi ağır olabilir?
Bunu
Et suyu koymanın bakın sadece
bu pürenin içine acaba bu etin suyunu mu bulaştırdınız, böyle karıştırdınız?
etin
Etin suyunu mu?
sosunda kemikli et suyu var.
Ay vallahi ben şoktayım yani.
Eti pişirirken Zuhal Hanım, eti
Ben senin yerinde olsam çıldırırım biliyor musun?
Bence
Hayır, kemikli et
Ay vallahi
pişirirken acaba
suyu var.
çıldırırım. Ben şu an kendimi zor tutuyorum yani ha.
Eda Hanım muskat sevmedi.
Hayır, etin suyunun yoğunluğu
Ama muskat zaten patates
içinde bir şey var bunun.
Hayır yani şeyin,
püresinin olmazsa olmazı.
Yoğun bir şey var içinde.
Aynen öyle.
affedersin ama çok akla mantığa
et suyunun yoğunluğu var.
Aykırı şeyler konuşuyorsun.
hitap eden şeyler söylemiyorsun.
Evet.
Muskat kokusu sevmedi pürede.
Hayır, yenemeyecek kadar kötü olmamasının dışında bu bulaşmış, etin suyu mu
Muskat kokusu dediğin nedir Zuhal?
İşte onu bilmediğin için ona o ağır geliyor.
bulaşmış buna diyor.
Pürede muskat var.
Ne?
Muskat, bir baharat. Onu biliyor musun?
Muskat biliyor musun?
Ceviz şeklinde.
Hayır, benim bildiğim patatesi haşlarsan
Did you mean? Muskat.
Yani o koku zaten oluyor.
ezersin. Püre bu şekilde
Siz
Hayır,
olmuyor mu?
biliyor musunuz?
hayır, hayır, hayır.
İçinde çok yoğun bir koku var.
Muskat olmazsa olmazı pürede.
İşte muskat.
Mesela dün Deniz Hanım'ın yaptığı püre çok güzeldi.
Dünkü püre çok koyuydu. Murat Bey beğenmiş olabilir ama ben hiç beğenmedim ve yemedim. Ben Eda Hanım'ın püresini beğendim.
Zaten hiçbir şey beğenmiyorsunuz.
Gayet güzel olmuş. Ben dünkü püreyi beğenmedim, yemedim. Ama bunu yiyorum gördüyseniz. Hiç yemedim. Yani aldım, tadına baktım ve çok koyuydu. Yani lapa yemem.
Tamam, bunu anlat sen Ayşegül.
Mama gibi.
Bu gayet güzel, lezzetli. Ona ağır gelmiş olabilir.
Ben yapmadım yemeği, oraya konuşabilirsiniz.
Hayır. Ben beğendim Eda Hanım. Konuşayım. Yani size de söylemiş olayım.
Afiyet olsun. Teşekkürler.
Sebzeleriniz güzeldi. Ben beğendim.
Eti beğendin mi?
Eti de yani etin suyu ile sos yapıldığı için biraz daha hani bana da ağır geldi.
Evet, et suyuyla olması evet.
Ama etin lezzeti güzel. Evet, etin suyu birazcık ağır basmış.
Afiyet olsun.
Gioacchino.
Tamam, kıl haricinde
Evet, o büyük bir talihsizlik mi diyeyim artık, ne diyeyim. Saçını da topla ama.
üçleme güzel olmuş. Püre de muskat kullandığına sevindim.
Ben de.
Çünkü ayrı işte bilmeyenler de var. Böyle yenilik kattın. Çünkü dün örneğin kullanmadı. Sen böyle özenerek yaptın püreyi. Sevdim. Eti de güzel pişmiş. Sosu da güzel ve güzel bir eşleşme oluyor. Böyle yumuşak ve biraz keskin bir tattı. Çıtırları olur olsaydı olmasaydı zaten o güzeldi. Buketi olmamış bence. Farklı bir şey yapabilirdin.
Haşlamasında mı yoksa rengi
Rengi solmuş ve
Çok pişmiş.
solmuş?
Çok haşlanmış.
rengi biraz solmuş yani çok
O tazeliğini, diriliğini bu sebze buketlerinde daha diri istiyoruz ya.
salata biraz basite kaçtın ama Akdeniz salata kastettiğin şey biraz peynir, biraz domates, böyle lollo, maskolin gibi bir şey böyle o.
Sosu zaten çok önemli benim için. Bir de konulan yeşillik. Mesela normalde marul, kıvırcıkla bile Akdeniz salata yapan insanlar gördük biz.
Evet.
Ben özellikle getirttim.
Görmeseydik keşke.
Evet, yani ben özellikle getirttim. Lolo Rosso, işte eldiven olmadı ama onun yerine kıvırcık koydum. Sosunu hardallı mayonezle özel bir sos yaptım.
Sosu güzel.
Evet.
Evet. Yani süslemesine özen gösterdim.
Diri de salata.
Ezine koydum. O şekilde. Ben memnunum yani.
Peki.
<laughs> Teşekkür ederim.
Deniz?
Ben sadece bir çok tuz, yoğun bir tuz tadı aldım.
Etten mi aldın, şeyden mi? Püreden mi?
Sostan, hayır, sostan aldım.
Sostan. Sostan.
Yani püreden almadım.
Hı hı.
Püren çok güzel olmuş. Aksine ben çok beğendim.
Ben de beğendim.
Zaten püreyi ben çok
Bravo.
Afiyet olsun.
seviyorum.
Gayet güzel.
Evet.
Bunun neyini beğenmedin anlamadım yani
Sadece
Çok yoğun.
Murat'a.
şöyle bir kıl çıktıktan sonra onda
Yoğun koku var.
Ona inanın ben de şaşırdım.
bir çok fazla ayırarak yemek zorunda kaldım.
Yani çünkü göreceksiniz.
Hani ayırarak yemek zorunda kaldım.
Saçım bu şekildeydi. Yani saç değil Allah'tan.
Bir şey koymadınız mı başörtü veya?
Benden hayır, benim zaten saçım dökülmez ki saçım kısadır
Ama
Ya ben çünkü
da benim.
o bir kıstas olamaz.
taktım o yüzden.
Mutfakta
Ben taktım.
Ya siz takabilirsiniz ama ben onu takmayı tercih etmedim ki kıl diyorsunuz, saç değil.
çalışıyorsak
Yani o benimle alakası olan bir şey değil
Evet.
peki mutfağa başka kim giriyor?
kesinlikle. Gürbüz var,
Aha Gürbüz.
O zaman yarın Gürbüz
ekip var.
İhale sana kaldı.
Bey'in kollarına <laughs> kolluk takacağız.
Yani bir de benim aldığım karnabahar paketliydi.
Bir Gürbüz Bey benim yemeğime kıl düşürmedi, evet.
Başına kep. Niye ki o zaman
Olabilir.
Evet.
anlaşmanız mı var yani?
Ne anlaşmam olacak benim?
Hayır, onun tabağını benimkine yapmadı, düşürmedi diyorsun.
Zuhal Hanım ben sizinle anlaşmamız
Bu sefer
O sizin
var.
ben hiçbir şey beklemiyorum.
Evet.
şansınız olmuş, bu da benim şanssızlığım olmuş.
Çünkü 40 yıldır dostuz. Değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Yani hayır, benim tabağımı düşürmedi
Uzun zamandır görüyoruz. Evet,
Evet,
diyorsunuz.
anlaştık.
maalesef istenmeyen bir şey oldu.
Evet.
Sebzeler ve salatayı da anlat Denizciğim.
Şöyle ben soğanı beğendim. Gayet çıtırdı.
Bence de bana da çıtır geldi.
Herhangi bir sorunu yoktu. Ama buket deyince ben daha değişik bir şey bekliyordum. Hani oraya keşke yazsaydınız ya karnabahar ya farklı bir şey. Hani sanki menü içerisinde yok olduğu için Anladınız mı?
Buket görünümünde değil
Şey yapamıyorum.
Ne görünümde değil,
yani. Çok da
Evet.
evet.
haşlanmış zaten.
Evet.
Evet.
Salatanın sosunu çok beğendim.
Sosu çok güzel. Evet, hardallı sos ben de beğendim.
Ben sos çok severim ama tabii ki şunlar hariç.
O saplara taktı.
Saplarım hariç.
Tere saplarıymış
Saplar mı?
Evet.
herhalde.
Aslında vitamin orada. Ben maydanozun saplarını bile kullanırım. Hiç atmam mesela.
Bazı sebzelerin kullanılır tabii ki.
Saplarım.
Yenilir yani.
Evet.
Daha küçük doğrayarak.
Tere de öyle.
Daha küçük doğranarak.
Terenin kök kısmını
Doğrayarak.
Hayır.
aldıktan sonraki kullanılır
Daha küçük doğrayarak.
Daha küçük doğranırsa eğer şöyle hani dün dediniz ya orantınızda bir sorun var.
yani benim bildiğim. Biz hep öyle yaparız. Ama bu zaten büyük doğranan bir salata.
Oturduğunuzdan beri orantı, orantı. Bakın ben beğenmedim demiyorum.
Hı hı.
Hani söylemiş olduğunuz yorumu söylüyorum.
Yok o biraz daha...
Hemen direkt şey yapmayın, savunmaya geçmeyin.
Hayır hayır.
Şunu söylüyorum. Hani bana orantılı, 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 orantılı
Hı hı.
Ay artık orantı duymak <laughs> istemiyorum.
diyorsunuz ya.
Bana da fenalık geldi.
İşte ben de artık gına
Orantı da.
Ama
Evet,
geldiği için
siz açıyorsunuz şu anda yani.
evet.
açmak zorundayım.
Hayır. Niye?
Ama orantılı değil.
Kapatalım o zaman açıldıysa. Evet, Murat Bey'i de dinleyelim.
Evet, ben bir tane liste yaptım. Eda Hanım'ın yemek listesini yapmıştım.
Menüsünü mü?
Evet, menüsünü.
Benim mi?
Niye?
Niye?
Böyle tek tek okurken çorba diyor, işte havuç çorbası. Ara yemek peynirli çarşaf böreği papucaki diyor. Sonra ana yemeğe gelince patates püresi yatağında çıtır soğanlı soslu et.
Ha.
Mesela bir lokantaya gittiniz diyelim.
Hı.
Şey karnabahar falan yazmıyor mu?
Lokantadan, şeften, garsondan bir saniye
Buket.
Sebze buketi.
müsaade eder misin?
Sebze falan yazıyor mu?
Nasıl?
Ben unuttum. Sebze olarak mı yazıyor yoksa?
Hayır, hayır.
Zeytinyağlı sebze buketi.
Zeytinyağlı.
Lokantaya gittiniz Eda Hanım.
Şimdi sebze buketi dediğiniz zaman ben burada her sebzeyi görmek isterim.
Bir saniye, bir saniye Deniz Hanım.
Belirtseydiniz keşke. Mesela ben belirttim.
Bir saniye ben konuşuyorum, bir saniye.
Tam bir bakayım nereye bağlayacak bu menüyü, ben onu anlayamadım.
Daha bir konuşmam bitmedi.
Ha evet.
Eda Hanım mesela bir lokantaya gittiniz, restoranta.
Her zaman giriyorsunuz ya araya.
Bir bitireyim lütfen ya, rica ediyorum.
Şu an ben size bir şey söylemiyorum. Bitirin buyurun.
Ama yorum yapıyorum, sıra bende şu an.
Buyurun yapın.
Sosunu yazıyor.
Lokantaya gittiniz.
Ah.
Evet, gitti.
Şeften ya da garsondan diyorsunuz ki patates püresi yatağında çıtır soğanlı soslu et. Garson ne der biliyor musun? Başka derdin var mı? Bu nasıl bir uzundur ya?
Daha uzun inanın menülerde isimler var, merak etmeyin.
Hatta devam ediyor.
Ha sen onu ispatlamak için mi yazdın?
Zeytinyağlı sebze, zeytinyağlı sebze buketi bir de devamında bu var. Allah aşkına döverler adamı ya.
Niye dövsünler? Ya siz restoranta gittiğinizde emin misiniz?
Bu soruyu hakikaten soruyor musun?
Onun için mi yazdın gel?
Gerçekten soruyorum.
Gerçekten bu soruyu soruyor musun?
Havuç çorbasından belli. Yediğiniz püreden
Patates püresi
Peki bir saniye.
belli.
yatağında çıtır soğanlı
Dur. Peki ne, sen nasıl nitelerdin? Sen nasıl tanımlardın, adlandır, isim verirdin?
şöyle yapabilirdik. Soslu püreli, püreli soslu et.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl bu?
Gerçekten ama püresi hariç beğendim.
Beğendin mi yemeği?
Bir de mesela sebze buketleri olmamış olsaydı daha iyiydi.
Püresi hariç beğendim.
Neden?
Yani sebze farklı bir yemek.
Evet, sebze denilince
Dur onun Türkçe
Ama etle sebze zaten bir
Patates,
mealini ondan dinleyelim.
ben
tamamlayıcıdır.
et var, yanında sebze var.
konuşamayacağım ya.
Sebze başka bir bitki.
Ama etle sebze tamamlayıcıdır.
Ben öyle görmüyorum.
Siz ne zaman susacaksınız peki?
Ben mesela, siz mesela bir...
Murat Bey, siz ne zaman susacaksınız?
Niye? Daha bitmedi, yorumum bitmedi.
Hani
Canım eline sağlık, tatlıya
Çok mu konuşmak
diyorsunuz ya.
geçelim mi?
istiyorsunuz?
Teşekkür ederiz.
Hayır,
Afiyet olsun.
Bir dakika, çok mu konuşmak istiyorsunuz?
susmuyorsunuz.
Cevap verir misiniz?
Susmuyorsunuz. Evet, konuşmak istiyorum.
O zaman 2 dakika süreniz var.
Ne demek o 2 dakika süre?
Konuşmuyorum.
Ama ben belirlemeyeceğim ama konuşmak istiyorum deyince izin
Sen mi belirleyeceksin burada kimin kaç dakika konuşacağı? Allah Allah.
Yo, gitti zaten.
istiyorum.
Şu an ev sahibiyle görüşecektim. Eda Hanım'la görüşecektim ama sayenizde.
Randevu almanız lazım.
Evet, ben daha
Evet.
Asistanını arayın da Eda Hanım'la görüşün.
yorumum bitmeden siz izin istiyorsunuz konuşmak için.
Kesinlikle.
Ya bu Murat Bey ne komik ya. Ya Allah aşkına ne demeliydim? Çıtır soğanlı, soslu et, patates püresi yatağında. Yani bundan daha uzun menülerde yazan isimler var. Arkadaşım sen hiç mi restoranta gitmiyorsun? Ya bu nasıl bir zihniyet? Gerçekten çıldırtacak beni yani.
En azından izin istiyorum, değil mi? Kısa kesiyorum, yorumu söylüyorum.
Ama benim daha yorumum bitmeden siz niye böyle atlıyorsunuz ben onu anlamadım.
Senin yorumun değil.
Hani
Sen menü
Murat Bey,
ne
çıkardın, yorum yapmıyorsun. Menüyü
Evet.
dün 5 puan verdiğim için mi acaba?
çıkardın. Lokantada şunu yesem
Yeniden yazmış.
5 puan bile çok verdim aslında.
şunu yaparım. Lokantada bunu yesem bunu kovarım.
Aslında 4 verecektim. Gerçekten 4 verecektim.
Aa, verdiniz geçti balonun pazarı.
Utandım yani değiştirmeye.
Alabilirim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten Zuhal Hanım sormuştu ya bana puanlarınızı değiştirmek istiyor
Teşekkür ederim.
teşekkür ederim.
musunuz? Tam orada atlayacaktım ama yine de gelecektim
Afiyet olsun.
Artık çok geç.
kendime.
Murat Bey,
Aslında 4'lüktü
Ayşe Hanım
siz ilk defa mı
yorumlarınız.
alabilirim.
muskat konulan bir yemeği yediniz?
Şöyle vereyim mi?
Salatayı sonra alacağım.
Hiç tanımadınız o koku.
Muskatı ben daha önce ilk defa sizden duyuyorum gerçekten.
Öyle mi?
Yani ben yeni tatlara biraz alışkın değilim Zuhal Hanım.
Yememiş olabilir.
Gerçekten yeni tatlara.
Yeni mi? Yeni değil ki o. Bizim...
Ama patates püresi benim bildiğim patates püresini haşlarsınız.
Ay hangi bir tarafını anlatayım?
Normal dünkü sizin yaptığınız gibi önüne koyarsınız.
Ben daha küçücük çocuktum. Annem o muskatları böyle minik minik küçük tahta böyle baharatlımız onun çekmecesinde dururdu
Yok ben daha önce hakikaten duymadım.
Aynen.
rendele. Muskat kaç yüzyıllık baharat.
Sen duydun mu?
Muskat var biliyorum Murat Bey ama siz yememiş
Yok
Oho, yeni şeylere diyor
olabilirsiniz.
gerçekten yemedim.
ya.
Yani.
Yeni tatlara hakikaten
Güzel bir tat ama.
Yeni mi?
Bence bakın ve yiyin.
ben yeni tatlara alışkın değilim. Muskatı da ilk defa sizden duyuyorum.
Muskat.
Ya Murat Bey siz niye katıldınız programa? Çok merak ettim.
Niye mi?
<laughs> Skandal.
Muskatı ilk defa duyuyorsunuz, havuca tatlı diyorsunuz.
Geldiğiniz zaman evime yemeklerimi tattığınız zaman
Ya.
Ben şurayı da uzatabilir miyim?
anlarsınız neden katıldığımı.
Yemekleri neden yazıp getirmiş bilmiyor ki. Sadece tatmak için geliyor. Boş boş konuşmak için geliyor. Yani ne diyeyim, havuç çorbasına mercimek çorbası diyen bir insan.
Bugün neler yediğimizi bile bilmiyor aslında ki kağıda yazıp onu tekrarlıyor. Hani yemek anlayışı çok düşük çünkü orada ancak okuyarak anlayabilir neler yaptığını, patates püresi, sosu, yani onu ne olduğunu, nasıl sunulması gerektiğini de anlayışı yok.